Bedenlerimiz evlerimizde olsa da coşkumuz yerinde.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
Çünkü biliyoruz.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Bir asır öncesinde olduğu gibi yine başaracağız birlikte.
Çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
O yüzden bu yirmi üç Nisan
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
sesimiz daha gür yükselecek gökyüzüne.